Herkese merhaba arkadaşlar. Afife Yekta'nın Hira ve Sahra ile birlikte bir an önce gitmesini sağlamak istiyordu. Afife Yekta'ya Hira ve Orhun'un evlilik kararını aldığını söyleyecekti. Ama birden Afife planını değiştirdi. Afife Yekta ve ailesini konağa davet etti. Afife Orhun'un Hira ve Yekta'yı birlikte görmesini ve Orhun'un aşkını unutmasını istiyordu. Ama Afife'nin bu planı ters tepti. Size daha önce Yekta'nın Orhun ve Taşkın'ı karşı karşıya getireceğini ve ikisinin de ölmesini isteyeceğini söylemiştim. Maalesef şeytan Afife, Yekta'nın Orhun'u kıskanmasını ve Orhun'a düşman olmasına neden oldu. Afife gibi anne olmaz olsun, lanet olsun Afife'ye. Orhun bir an önce Afife'yi hayatından gerçekten çıkarmalı. Ayrıca Orhun Yekta'nın tuzağına da düşmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Sahra konağa gelir gelmez Orhun'un elini tuttu ve Orhun'u daha çok göreceği için mutlu olduğunu söyledi. Afife Yekta'yı karşılarken neredeyse şirinlikten ölecekti. Beni de şeker komasına sokacaktı. Sahra Orhun ile olduğu için çok mutlu. Sahra ve Orhun için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın. Hem Afife hem de Yekta Orhun ve Sahra'nın birlikte vakit geçirmesinden rahatsız olacak. Ama Sahra her fırsatta koşup gerçek babasına, Orhun'un yanına gidecek çünkü kan çekiyor. Gece Sahra uyuyamayacak ve kendisine kitap okuyacak birini arayacak. Sahra Orhun'un odasına gidecek ve Orhun'dan kendisine hikaye okumasını isteyecek. Hira Sahra'nın Orhun'un yanında uyuduğunu görecek. Hira Sahra'yı Orhun'un kollarında görecek ve bu tablodan elbette etkilenecek. Umarım Hira, Sahra ve Orhun'a yaptığı haksızlığın farkına varır ve bir an önce gerçekleri anlatır.